CHP Balıkesir Milletvekili Namık Havutça, Daskyleion'daki kazılarda elde edilen ev eşyaları ve çıkan eserleri inceledikten sonra kazı alanında yaptığı incelemelerinde sur duvarlarının erozyona karşı etkilenmemesi için yapılan koruma çalışmaları yerinde görerek buraların ziyarete açılması, çalışmaların hızlandırılması yönünde fikir alışverişinde bulundu.
Üzerine mühür basıyor, gönderiyor. Şu binada saklanıyormuş. Bina büyük bir yangın geçirmiş. Yanınca bütün o kil mühürler pişmiş toprağa dönüşmüşler ve günümüze kadar kalmışlar. Şu anda Bandırma Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor bu mühürler.
Namık Havutça, İzmir için Efes neyse Güney Marmara için de Daskyleion ve Kızikos'un aynı değerde olduğunu belirterek dünya insanlığının bir mirası olarak buraların bir an önce gün ışığına çıkartılarak bu doğal mirasın gelecek kuşakları ve insanımıza kazandırmalıyız dedi. Bütün bu bölgenin sivil toplum örgütleri ve yetkilileri buraya sahip çıkarak kazının bir an önce istenilen seviyeye gelmesine katkıda bulunmalıdırlar. Bununla ilgili Ankara nezdinde ilgili bakanlıkla görüşmede bulundum. Burayı Güney Marmara'nın turizmine kazandırmak için elimden geleni yapacağım dedi.
Bir kaynak yaratılarak buradaki kültürel ve tarihsel değerlerin ortaya çıkması konusundaki süreci hızlandırmamız gerekiyor. Bu sebeple buraya sık sık ziyaretlerimiz çoğalacaktır. Burayı daha çok Türkiye'nin gündemine taşıyacağız, Balıkesir'in gündemine taşıyacağız. Hiç şüphesiz burası Aksakal beldesinin, Ergili köyünün değil sadece, bu Güney Marmara'nın ve Türkiye'nin tarihsel bir mirası olarak görüyoruz. Ama öncelikle burada da ortaya çıkacak olan değerden de öncelikle bu bölgeye faydalanacak, yararlanacak. O sebeple ziyaretimizin amacı bunu bir kez daha gündeme getirmek, Bandırma'da duyarlılık yaratmak, Balıkesir'de duyarlılık yaratmak ve bu konuyu Türkiye kamuoyuna taşımak.